Sosyal Sorumluluk Kulübü olarak faaliyetlerimize 2015 yılında 8 gönüllüyle birlikte başladık. O dönem Suriye'de savaş vardı ve o Suriye'deki savaştan dolayı bayağı bir aile burada, bu çevre, hatta bizim Ümraniye Mahallesi, Saray Mahallesi, hatta İnkılap Mahallesi'nde ikamet eden bayağı bir ihtiyaca muhtaç aile vardı. İlk yardımlarımızı biz Ramazan ayında onlara Ramazan kolisi olarak gerçekleştirdik. Daha sonra bu ailelerin çocuklarına yönelik de Kurban Bayramı'nda çocuklara bayramlık hediyesi aldık ve onlara Kurban Bayramı öncesinde onlara bağışladık. Çocukların gerçekten o sevinçlerini filan gerçekten hala unutmuyoruz. Daha sonra Üsküdar Üniversitesi ile birlikte ikinci el giyim kampanyası gerçekleştirdik. Kuruma bir çağrı yaptık. Temiz, kullanılabilir ikinci el kıyafetlerinizi Albaraka'ya gönderin diye. Hem genel müdürlüğümüz hem de tüm Türkiye'deki şubelerimizden çok güzel geri bildirim aldık. Hem de çok fazla koli aldık. İdari İşler Müdürlüğümüzün destekleri birlikte B2 katına bu yardımları, bu kolileri, bu çuvalları topladık. Daha sonra Üsküdar Üniversitesi'nde katkılarıyla birlikte, tırla birlikte biz bunları Suriye'ye, İdlib'e göndermek istedik. Burada B2 katından tıra taşımamız gerekiyordu. O gün neredeyse 50 personelimizle birlikte bir zincir oluşturduk. Elden ele bu yardımları, bu kolileri taşıdık. Orada o gün emeğin iyiliğe dönüşmesini gördük. Bunu gerçekten hiç unutmuyorum ben. İlk yaptığımız faaliyetlerden birisiydi Albaraka Sosyal Sorumluluk Kulübü olarak. Hem de 50 kişinin o gün işlerini bırakıp bize yardım etmesi çok güzel bir an oldu herkes için. Bu faaliyetlerimizin artmasıyla birlikte bir organizasyon yapısı çizmek istedik. Belirli faaliyetleri belirli gruplara bölmemiz gerekiyordu. Ve burada gıda giyim ekibi, çevre ekibi, moral ekibi, okul yardım ekibi diye 4 farklı ekip kurduk. Okul yardım ekibi ihtiyaca muhtaç okulları, özellikle köy okullarını tespit edip kendilerine bot mot yardımı, onun dışında okulun boyanması ihtiyacını, kırtasiye yardımı gibi yardımları organize ediyordu. Bununla birlikte biz daha sonra köy okullarını ziyaret etmeye başladık. Pandemiden önce 4 tane köy okulu ziyaret ettik. Bir etkinlikler planladık. Gün boyunca çocuklara yönelik eğlenceli oyunlar, aktiviteler. Sabahtan akşama kadar unutamayacağı bir gün geçirmesini sağladık. Çocukların hatta öğlen çok gitmek istedikleri bir restoran vardı. Onlara götürdük. Gerçekten bu okulları belirlerken de hem maddi yönden hem de manevi yönden ihtiyacı olan okullardı. Yani ailelerin de çocuklara çok böyle destek olamadığı yerlerdi. Biz özellikle oraları tercih etmek istedik. Maalesef batıda da, yani Marmara bölgesinde de böyle yerler var. Maalesef pandemiden dolayı bir seneden de beri biz köy okuluna gidemiyoruz. İnşallah bu pandemi koşulları Kalktığı zaman köy okullarına gideceğiz. Ama köy okullarını unutmadık. Her zaman yardım kampanyalarımıza devam ettirdik. Hatta en son tablet yardımı gerçekleştirdik. İhtiyacı muhtaç çocukları belirledik. Albaraka ailesinin destekleri birlikte 102 tane çocuğa tablet göndermiş olduk. Moral ekibimiz de Albaraka'dan emekli olan ve sağlık sorunları yaşayan personellerimizi İnsan Kıymetleri Müdürlüğümüzle birlikte ziyaret ediyordu. Onlara destek oluyordu. Belirli dönemlerde bazı yardım kampanyaları hala sürekli yapıyoruz. Çevre ekibimiz çöp toplama etkinlikleri gerçekleştirdi. 11 Kasım'daki fidan dikim etkinliğinde de rol oynadı. Oraya da katıldı. Onun dışında da pandeminin etkisiyle birlikte şu an çok aktif değil ama önümüzdeki dönemlerde güzel çalışmalar yapacağız. Gıda giyim ekibi olarak da özellikle Ramazan ayında gıda kartı, her Ramazan bayramında bu yardım kampanyaları gelenekselleşmiş oldu ve her Ramazan ayında ve her Kurban Bayramı'nda gıda ve giyim kart yardımlarını yaptık. Dönemsel olarak bu yardım kampanyalarını yapıyorduk ama her zaman içimizi kemiren bir şey vardı. Yani biz bu insanlara dönemsel yardım yapıyorduk. Yani Ramazan ayında, Kurban Bayramı'nda, kışın bot mont olarak ama her ay yardım yapmıyorduk. Yani içimizi kemiriyordu. O yüzden biz de bir sürekli yardım projesine başlayalım artık dedik. Hatta ilk mailimiz başlıyoruzdu. Burada ne yapmak istediğimizi anlattık. Yani biz burada ihtiyaç sahibi ailelere her ay dokunmak, her ay ihtiyaçlarını gidermek istiyorduk. Bununla ilgili özellikle kurumumuzdan sürekli, yani gönüllü bağışçılar, sürekli yardım yapacak bağışçılar aradık ve bunun mailingine çıktık ve yüzlerce bağışımız oldu. Onların desteğiyle birlikte yardımlara başladık. Bu organizasyon içinde aynı zamanda bu yardımları organize edecek 15 tane iyilik elçisi belirledik gönüllü olarak. Bu iyilik elçileri referans personellerle iletişime geçerek belirtiyor. Biz de ona göre yardımları ulaştırıyorduk. 68 tane ailemize yaklaşık olarak her ay 350 TL'lik yardım ulaştırıyoruz kendilerine. Gerçekten bunun mutluluğu, bunun uyandırdığı hissiyat hiçbir şeye paha biçilmez. Yani her ay destek olmak, yani çünkü bir ay gerçekten biz şunu gördük, ısıtıcısı yoktu o ailenin ve o ısıtıcıyı aldık kendisine. Boya badana ihtiyacı oluyordu gerçekten, çatısından su akıyordu ve biz o boya badanı yapalım, oradaki tamiratı yapalım istedik. Çünkü sadece işte gıda, giyim olmayabiliyor. Kira yardımı yaptığımız aileler var. Bizim misyonumuz gerçek ihtiyaç sahiplerine gerçek ihtiyaçları için yardımda bulunmak. Burada da vereceğim örnek İzmir depremi olacak. İzmir depreminde çok fazla o dönem battaniye yardımları oldu. Bizden de, bizim Albaraka ailesinden de biz de battaniye gönderelim. Hava soğuktu çünkü. Biz şu şekilde yaklaştık. Bir sorgulayalım. Gerçekten battaniye mi ihtiyaçları var? Ege Bölge Müdürlüğümüzün de destekleriyle birlikte oraya ziyaret gerçekleştirdik. İlgili yetkililerle görüştük. Aslında battaniye sayısının yeterli olduğunu, hatta çok fazla geldiğini belirttiler. Ama evleri yıkılan, evleri zarar gören insanlar var. Bu insanlar evlerden çıkarken hiçbir kıyafetlerini yanına alamamışlar. O yüzden onların giyimle ilgili ihtiyaçları olduğunu gördük. Bu yüzden Giyim kartı kampanyası başlatalım dedik. Ekibimiz bununla ilgili mailing hazırladı, Albaraka ailesine attık ve 20.000 TL para toplayarak toplamda 100 tane depremzedeye 200 TL'lik giyim yardımında bulunduk. Bunun dışında güncel durumlara karşı ekip oluşturuyoruz. SMA'lı bebekler için yardım kampanyası yapıyoruz. Hatta personellerimizin tanıdığı bir hayvan koruma derneği var. Onların da barınak ihtiyaçları vardı. Onunla ilgili de yardımcı olduk. Misyonumuz bizim gerçek ihtiyaç sahiplerine gerçek ihtiyaçlarına yönelik yardımda bulunmak. Bu çok önemli. Bizim yardım kültürümüzde, ülkemizdeki yardım kültüründe bazen gerçek ihtiyaç sahiplerine yardımlar ulaşamayabiliyor. Örneğin sosyal medyada çok fazla böyle fotoğraflar bulup dolandırıcılık yapan insanlar var. Yani insanların duygusunu sömürüp hesap numaraları verip ben çok ihtiyaca muhtacım, işte çocuklarım evde aç, hiçbir şey alamıyorum, bu IBAN'ıma para gönder, yardım yaptık gibi şeyler oluyor. Benim de böyle bir deneyimim var. Konuşmaya başladık sosyal medyadan. Çocuklarım aç, çocuklarıma kıyafet alamıyorum. Yazışmaya başladım. Dedim ki böyle ziyaret edin. Buyurun gelin dedi. Daha sonra biz mutlaka muhtarlıklardan teyit ettiriyoruz. Yani bu aileler acaba ihtiyaca muhtaç mı diyor ki kendisinden soruyoruz. Muhtarlığa, belediyeye, kaymakamlığa başvurdunuz mu? Çünkü gerçekten onların da yardım faaliyetleri oluyor. Başvurdum dedi. Biz muhtarlığı aradık. Muhtarlık böyle bir kaydın olmadığını söyledi. Daha sonra baktım ki beni de Twitter'dan engellemiş. Hani onu da fark ettim. Bu kadar çok sorguladığımı bildiği için. Hatta başka bir hesaptan tekrar kendisine ulaştım. İBAN bilgisi paylaştı. Sonra yine beni engelledi. Hani bu tarz yardımı baltalayan insanlar oluyor. O yüzden bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yardım yapmadan önce mutlaka ilgili kişinin muhtarlıktan, belediyeden sorgulanması gerekiyor. Yardımların gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşması gerekiyor. Bu konuda da buradan tüm Albaraka ailesine çağrıda bulunuyorum. Köy okullarına gittiğimizde çok güzel bir gün geçirdik. Unutamayacakları bir gündü ama akşam üzüldüler. Yani biz servise binip gittiğimizde arkamızdan ağlayanlar oldu. Tekrar ne zaman geleceksiniz diyenler oldu. Biz 4 tane köy okuluna gittik. Birer gün gitmiş olduk. Ama şunu fark ettik ki biz bir köy okuluna bir kere değil sürekli olarak gitmemiz lazımdı. Bundan sonraki yapacağımız faaliyetlerde de bir kardeş okulu, bir proje okulu belirleyip sürekli olarak yani 3 ayda bir, 6 ayda bir gitmek ve oradaki çocukları böyle bir gelişim alanlarını fark edip onun üstüne belki güzel bir o yeteneklerine yönelik, işte keşfetmediği yeteneklerine yönelik belki bizler yardımcı olacağız. Çünkü oradaki aileler, anne baba bu yönde hiçbir gelişim sağlamıyor çocuklara. Çocuk geliyor eve, hiçbir şey yok, sadece ödevini yaptın mı? İşte ne yaptın okulda onu soruyor. Manevi yönden de bu çocukların desteği ihtiyacı var. Yani bir İstanbul'daki, Ankara'daki, şehirlerdeki çocuklardan yani nerede baksanız 2-0, 3-0, 10-0 geride başlıyorlar. Biz de bununla ilgili böyle bir çıkarım yaptık günün sonunda. Hatta sürekli görüştüğümüz bir dernek var. Bir Küçük Mucize Derneği. Bu alana yoğunlaşmışlar. Bir köy okuluna bir kere gitmek değil. Onlarla tanıştığımızda zaten onlar da kendileri de onu belirtti.
Sürekli olarak gitmemiz gerektiğini söyledi. Biz çünkü mektuplar aldık gittiğimiz köy okulu. Ne zaman geleceksiniz? Biz sizi çok özledik diye. Ve bunlar bizi üzdü. Ama şimdi belki daha önce gittiğimiz bir köy okulu olabilir. Pandemi girdi araya maalesef. Pandemi geçtikten sonra daha önce gittiğimiz köy okullarından birini kardeş okul belirleyip sürekli olarak ziyaret edilmesini sağlayacağız. Kendi ekibimizden, kendi Albaraka'dan arkadaşlarımızla birlikte 3 ayda bir, 6 ayda bir giderek gelişimlerine inşallah katkı sağlayacağız. Köy okullarında çocuklara bir şeyler böyle gösterirken birlikte hani öğretmenim diyorlar genellikle. Bir tek mutluluk anım yok. Benim şahsen yardım kültürümde insanlara, yani bir teyze poşet taşırken bile yani gelip eline girmek, hani şey yapmak, elindeki poşeti alıp yani nereye kadar gidiyorsan işte ben taşıyayım demek, bu benim içimden gelen bir duygu. Yani bunları ben belki lisede, daha önceki zamanlarda bunu böyle çevreme böyle ufak tefek yardımlar yaparken bu aşamada çok fazla insana yardım yaptığımı günün sonunda belki orada hissedemiyorum ama düşündüğüm zaman, kafamı yastığa koyduğum zaman ya işte 15-20 çocuğa da bugün bir yardım ettik ya da yani şunu her zaman hissediyorum. 68 tane aileye her ay internet faturalarını ödüyoruz. Çocukların orada eğitimlerine geri kalmamalarını, eğitimlerine destek verdiğimizi ben kafamı yastığa koyunca biraz daha huzurlu uyuyorum. Yani ben daha fazla insana yardım etmek günün sonunda. Şöyle mesela şöyle bir fikrim olmuştu. Gıda kolisi hazırlıyorduk. Hazırlamıyorduk da hatta hazır alıyorduk. İnsanlara gidiyorduk. Ben reel açıdan baktığımda bunun doğru olmadığını düşünüyordum yani ilk başta da. Çünkü götürüyorduk, bir bakıyorduk. Hele ki Ramazan ayında birçok zaten belediye, birçok kurum Ramazan ayında çok fazla yardım yapıyor. Gıda yardımı, işte koliler filan. Biz de yardım yapıyoruz. Bizim de o zaman zekatlarımız var. Belki işte insanlar yardım gönderiyor ama eve bir gidiyorduk. Yani insanın koli gönderiyor ve içeride 2 tane daha koli var. Şimdi biz 3. koliyi vermek aslında istemiyorduk ama o kapıya gelmişiz, artık vereceğiz. Yani biz dedik ki artık karta geçelim. Çünkü o insan kartı bir sene geçerliliği oluyor genelde o kartların. İstediği zaman o ihtiyaçlarını alsın. Çocuğuna istediğini alsın. Bebek bezi alsın. Mama alsın. Yani biz bunları gözeterek gerçek ihtiyaç sahibine gerçek ihtiyaçları için biz yardım yapmak istiyoruz. Kültürü yaymak istediğimiz kültür de bu. Tüm Albaraka ailesini inşallah yaymayı umuyoruz. Hem ihtiyaca muhtaç aile belirlenmesinde biraz daha sorgulanmasını ve o ailenin gerçekten neye ihtiyacı var ziyaret edilmesini, pandemi koşullarından dolayı çok fazla belki ziyaret edilmiyor ama biz kapıdan da bazen bakıyoruz, ziyaret ediyoruz. Evin önüne gitmek önemli. Hani biz geçenlerde de bir evi yanan bir aileye gittik. Yani çocuklar var içeride. Doğru düzgün koltuk masa yok zaten. Yani çocuklar orada manevi desteğe de muhtaç. Bir ziyaret etmek bile bazen kendilerinin yüzünü güldürüyor. Unutmadığınızı belirlemiş oluyorsunuz. Bir de şundan bahsedeyim. Biz toplum olarak bazen bazı olaylara o dönem çok yoğun bir yardım kültürümüz oluyor. Yardım yapma hevesimiz oluyor. Ama sonra bir iki ay sonra unutuyoruz. İzmir depreminden örnek verdim. İşte geçen Ekim ayında oldu. Biz sürekli olarak o işte bir WhatsApp grubu kurduk ve orada işte Arkadaşlarımızla birlikte arada bir hatırlatıyoruz. Acaba hala ihtiyaca muhtaç insanlar var. Acaba bir ihtiyaçları var mı? Sorgulayalım. Bir dönelim. Yeni bir yardım kampanyası yapabiliriz. İşte Elazığ depremi oldu. Bazı olaylar oldu. Farklı farklı kötü olaylar var. Yani biz sadece o ay, o 15 gün değil, daha sonra da bunları takip etmemiz gerekiyor. Oradaki insanlar unutulduk diyebiliyorlar. Elazığ depreminde zarar gören, evi yıkılan, sürekli yardım kampanyasına dahil ettiğimiz bir aile var. O ailenin olması bizi aslında sevindiriyor. Böyle aileler çünkü çok kötü bir ruhsal bunalım da yaşamışlar. O dönemki işte depremi yaşamaları falan. Biz maddi destekle biraz kendilerine katkı sağlıyoruz ama manevi olarak da her zaman arayıp hal hatır sormamız bile onların manevi ihtiyaçlarını da gideriyor. Bunu da göz ardı etmemenizi isterim. Bir telefon açmak bile, bir WhatsApp'tan mesaj atmak, bir ihtiyacım var mı, bir şey var mı? Gururlu insanlar zaten bu mesajınızı işte telefonunuza çok seviniyorlar. Yani yalnız değiliz diyorlar. Özellikle sadece o an için değil, her zaman, her ay bu yardıma destek vermek gerekiyor. Albaraka'da olduğum için bu faaliyetleri çok daha genel müdürümüzün de desteğiyle birlikte, tüm diğer paydaşlarımızın desteğiyle birlikte yapıyoruz. Allah herkesten razı olsun gerçekten kurumum adına çok teşekkür ediyorum. Bu olanağı sağladıkları için. Herkes bir yardım faaliyeti olunca mutlaka hiçbir zaman önümüze taş koymuyorlar. Hep zaman yolumuzu açıyorlar. Yani bir araca ihtiyacımız olduğu zaman bile İdari İşler Müdürlüğüm her zaman bize kapılarını açıyor. Yani orada fiziken de destek veriyorlar. Her zaman işte farklı taleplerimiz olabiliyor. Depo, araç, bunları hızlı bir şekilde bize gerçekleşiyor çok fazla. Yani her zaman destek oluyorlar. Albaraka kültüründe bu var. Farklı farklı işte bir fatura ödenmesi gerekiyor. Bazen mali işlerden arkadaşlarımız bize yardımcı oluyorlar. Yani belki öne alıyorlar. Gerçekten işimizi öne alıyorlar. Günün sonunda bir kişiye yardım yapılacağını, bir aileye yardım yapılacağı, onlarda da o hissiyatı vermeye çalışıyoruz. Albaraka'da çalışanlar dahil oluyor. Dönem dönem projelerimizde gönüllü olarak bulunuyorlar ama daha da fazla olması lazım. Biraz iş yoğunluğumuzdan tabii ki bazen şey yapamayabiliyoruz ki pandemiyle birlikte biz dijital anlamda çok fazla toplanmaya başladık. Yani gönüllü sayımız arttı. Organizasyon verdik. Bazı arkadaşlarımıza bir proje verdik. Onu idare ettirmesini istedik. Genelde pandemiyle birlikte uzaktan çalışma başladığı için online toplantılarla bu organizasyonu sağlamaya çalıştık. Pandemi daha fazla yardım projesi yapmamıza da vesile oldu bir taraftan. Çünkü insanlar evde bazen akşamları da çok rahat online'dan toplantı yapabildi, fikirleri beyan edebildi, organizasyonu oluşturdu ve bir hedefe ulaşmak için gerekli eylem planları çıkarttık, gerekli aktiviteleri çıkarttık. Uzaktan da yapabildik. Yani günün sonunda ihtiyaca muhtaç bir aileye dijital kart gönderiyoruz şu an. Kart numarası ve şifre gönderiyoruz. İstediği marketten, dilediği marketten ihtiyacını satın alabiliyor. Tablet kampanyasından bahsedeyim. Yine bir organizasyon oluşturduk. Gönüllüler oldu. Bu gönüllülerle birlikte farklı farklı insanlar bunlar. Çünkü biz proje bazlı, yani sürekli yardım kampanyası dışındaki diğer bütün projelerimizi farklı farklı insanlardan oluşturuyoruz. Ona dikkat ediyoruz. Bir gönüllü havuzumuz var.
Bu gönüllü havuzumuzu da her zaman bekliyoruz sizi. Bir WhatsApp grubumuz var. Buna dahil olabilirsiniz. Orada bu iyilik çağrılarını yapıyoruz. Proje oluşturulması gerekiyor diyoruz. Mutlaka 4, 5, 6, 7 kişi, 8 kişi bu projeye dahil oluyor ve online üzerinden yapıyoruz. Gerçekten çok fazla vaktinizi almıyor. Buradan yani bugüne kadar bu faaliyetlere katılmadım ama katılmak istiyorum diyenleri gerçekten bekliyoruz. Ya bunun manevi huzuru tartışılmaz. Yani gerçekten insanlar kendi kafasını yastığa koyduğunda uyumadan önce insana bir faydam oldu. Salih amel işledim. Yani Kur'an'da bahsedilen ihtiyaçtan fazlasını Allah yolunda harcayın diyor ve salih amel işleyin diyor. Yani bu salih amel işleme benim hem şahsımın her gün bir görevi ve insanların da buraya sadece maddi anlamda değil manevi anlamda da gönüllü anlamında da destek vermesini bekliyoruz. Eğer ihtiyaca muhtaç bir aile tanıdığınız varsa, sizden birebir tanıdığınız aile, bunu Sosyal Sorumluluk Kulübü mail adresimize ihtiyaç sahibi tanıdığınız, çevrenizde gördüğünüz, ziyaret ettiğiniz, emin olduğunuz tabii ki insanları göndermenizi bekliyoruz. Şu an çok fazla havuzda insan var. Gönüllü bağışı da bekliyoruz sizlerden. Ramazan ayı ile birlikte inşallah sürekli yardıma da başlıyor olursunuz. Buradan bize sürekli olarak destek veren İlk önce Sayın Genel Müdürümüz Melikşah Utku Bey'e, Genel Müdür Yardımcımız Süleyman Çelik Bey'e, İnsan Kıymetleri Müdürümüz Kenan Sarıoğlu Bey'e, idari işler personelimize sürekli bize lojistik destek sunan, bize gönül veren, faaliyetlerimize gönüllü olarak katılan arkadaşlarımıza ve bize desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen tüm Albaraka ailesine çok teşekkür ediyorum. Son olarak da bu videonun çekilmesine vesile olan İletişim ve Marka Müdürlüğümüze de ayrıca şükranlarımı bildiriyorum. İyilikle kalın.